2010 yılında 724tikla.com kurdunuz.
Evet.
Sitenin kuruluş hikayesini sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii ki 2010 yılına kadar telekomünikasyon sektöründe faaliyet gösterirken aslında bir taraftan da dünyanın gidişatını takip ediyorduk ve bizden ileride olan ülkeler, Avrupa ve gelişmiş ülkeler diye tabir edeceğimiz Avrupa ve Amerika pazarlarını da bir yandan araştırıyorduk. Ve e-ticaretin özellikle son yıllarda oralarda revaçta olması Türkiye'nin de bu furyanın içine gireceğini göstermekteydi.
Evet.
Yaklaşık 2008'den 2010'a kadar 2 yıl boyunca e-ticaret sektörüne girmek için fizibilite çalışmaları yaptık. Ve e-ticaretin hangi tarafında olmalıyız sorusunu kendimize birçok defa sorduk. Ve 2010 yılında sektördeki boşluğu değerlendirerek yatay bir portal kurmaya karar verdik. Bunu kurmamızdaki temel gaye de dünyada birçok e-ticaret sitesi var. Bunların farklı ticari modelleri var. Ben kendime göre ticari modelleri aslında gruplandırıyorum. Bunlardan bir tanesi ve en eskisi yatay portal diye adlandırdığımız dünyada Amazon.com'un başı çektiği her ürün gamının sitede olduğu bir alışveriş merkezi.
Evet.
Biz şu anda bu kulvara yatırım yapmaya karar verdik 2010 yılında. Bunu yapmamızdaki temel neden de sektörde bu manada sadece tek bir oyuncunun olması, alternatif ikinci düzgün, başarılı bir oyuncunun olmamasıydı. Dolayısıyla biz burada ikinci, üçüncü, dördüncü oyuncuların çıkacağına inandığımız için buraya yatırım yapmaya karar verdik.